Ülkemizin güneybatısında bulunan Batı Akdeniz'i nadide bir gerdanlık gibi güzelleştiren beş yüz otuz beş kilometre uzunluğundaki Likya yolunun incisi Gelidonya Feneri'ne yolculuk var bu sabah. Planımızda güneşin Suluada'nın arkasından doğuşunu izlemek ve doğan güne merhaba demek var. Ve tabii ki bu yolculukta sizi de misafir etmek. Adım sayarımızı açıyoruz. Normalde Karaöz Gelidonya Feneri Adrasan etabı on beş kilometrelik zorlu bir etap. Yola saat beş buçuk gibi çıktık ve her yer karanlıktı. Aracımızı bıraktıktan sonra Gelidonya Feneri tabelasına kadar yaklaşık iki bin iki yüz adım atıyoruz. Önceden araçla buraya kadar gelinirdi. Patikadan yukarı doğru çıkmaya başlıyoruz. Güneş daha doğmadı ama hava aydınlanmaya başladı. Bizden önce uyanan cırcır böcekleri yolculuğumuzda bize arkadaşlık ediyorlar.
Saat sıfır altı on beş.
Gelidonya Feneri'ne vardık. Güneşin doğuşunu kaçırmamak için hızlı hareket etmemiz gerektiğini biliyoruz. Son zamanların gözde tatil mekanlarından Türkiye'nin Maldivleri olarak tanıtılan Suluada plajları. Suluada'yı her gün Adrasan'dan kalkan teknelerle binlerce kişi ziyaret etmekte ve Akdeniz'in o sıcak, o tuzlu suyunda tatillerinin en güzel zamanlarını geçirmekteler.
Türkiye'de görebileceğiniz en güzel manzaralardan birindeyiz şu anda. Beşadalar'da, Gelidonya Feneri'nde. İnsanoğlu kuş misali. Bir bakıyorsunuz Türkiye'nin en kuzey noktasındasınız, Sinop'ta. Bir bakıyorsunuz Türkiye'nin en güney noktasındasınız, Gelidonya Feneri'nde, Beşadalar'da. İşte bu Gelidonya Feneri. En büyük özelliği Türkiye'de denizden en yüksekte olan, denize en uzak olan deniz feneri olması. Karşı sahilde gördüğünüz Türkiye'nin en güney noktaları. Kumluca Denizkent'ten sola doğru Finike'ye, Finike'den biraz daha sola doğru Demre'ye varıyorsunuz. Yukarıda Bey Dağları. Daha sola giderseniz Kaş, daha sonra da Kalkan. Akdeniz yavaş yavaş Ege'ye doğru dönüyor. Fakat kafanızı hafifçe sola doğru çevirdiğinizde Türkiye'nin en güney noktalarından birine, Gelidonya Feneri'nin ucuna, yani Beşadalar'a bakıyorsunuz. Sabah beş buçukta geçtiğimiz karanlık yoldan şimdi geri dönüyoruz. Saat sabah sekiz. Cırcır böcekleri mesaiye başlamış bile. Aşağı iniş yolu daha rahat, daha zevkli. Yol çok yormuyor.
Bazı ağaçlar zamana yenik düşmüş. Onlar artık yolda dekor olarak durmakta. Doğa kendisini tazeliyor. Yeni ağaçlar, yeni otlar. Mevsim Ağustos'un son haftası olmasına rağmen hala çam kokusu mis gibi ciğerlerimize işliyor. Bu kadar kayalık ve taşlık bir zeminde bu kadar çok ağacın olması ülkemiz açısından ne kadar güzel, bizim için de ne kadar şanslı olduğumuzun göstergesi sanırım. Bu noktadan sonra yol düzleşiyor, yürümek de kolaylaşıyor. Yürüdüğümüz yol çok dik bir yamaçta. Fakat yol güzel. Rahatça yürünebilecek gibi çok güzel yol yapmışlar. Likya yolunu yürüyenler çok şanslı. Yürümeyi sevenler, trekkingçiler bu yolu mutlaka gidiyorlar. Çünkü Türkiye'nin belki de en güzel yürüyüş trekking noktası, trekking yolu burası. Bu güzel doğa harikası yerde insanoğlunun bıraktığı izler var mutlaka ki. Her yerde olduğu gibi insanoğlu kendini belli etmekte. Doğada yürürken taşlarda bu işareti görürseniz doğru yolda olduğunuzu anlayın. Evet, ana yoldan ayrılan patikanın başlangıç noktasına geldik. Sabah yaklaşık beşi yirmi geçiyordu, beş buçuk falan da herhalde buradaydık. Şimdi geri döndük. Saat sekizi yirmi geçiyor. Şimdi burada adım sayarımıza bir daha bakalım. Şimdi sabah karanlıkta çıktığımız yola geldik. Önceden araba buraya kadar geliyordu. Fakat artık araçları orman yangını tehlikesinden dolayı buraya sokmuyorlar. Mecbur yürümek zorundasınız eğer buraya gelmek isterseniz. Sabah beş buçukta buradan kısa bir video çekmiştik. Şimdi saat sekiz buçuk. Yaklaşık üç saat geçti. Akdeniz aydınlanmaya başladı. Karşı tarafta Finike.
Burası bu sabah saat beş buçukta yola ilk başladığımız nokta. Biraz sonra ekrana bu yazı geçtikten sonra adım sayarımızı da koyuyorum şimdi şuraya. Evet, sabah beş buçukta başladığımız ve sekiz ellide bitirdiğimiz Gelidonya yürüyüşümüz Feneri'nden gelirken yaklaşık beş yüz metre geride Karaöz'ün Korsan Koyu var. Fotoğraflarda çok görmüş olabilirsiniz bu Korsan Koyu'nu. Ana yoldan yaklaşık olarak yüz metre aşağıya doğru indiğinizde kolayca görüyorsunuz zaten. Şu an cumartesi sabahı, sabah saat dokuz olmasına rağmen yine bayağı bir insan var. Özellikle buraya pazar günleri kesinlikle gelmemenizi tavsiye ederim. Karşıda Karaöz.